Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün yaprak sarması yemeğimizi yapacağız. bir kilo yaprağımız var. Taze yaprak. üç buçuk su bardağı pirincimiz var. iki baş kuru soğanımız var. iki tane taze sarımsağımız var. bir bardak sızma zeytinyağımız var. yüz gram kuyruk yağımız var. yüz gram kırmızı etimiz var. Bir bardak maydanozumuz var. bir buçuk yemek tatlı kaşığı tuzumuz var. bir tatlı kaşığı karabiberimiz var. iki tatlı kaşığı kuru nanemiz var. Şimdi doğramaya gidiyoruz. Şimdi sarımsaklarımızı doğrayalım. Soğanımızı doğradık. Şimdi maydanozlarımızı doğrayalım. Maydanozlarımızı doğradık. Şimdi malzemelerimizi koymaya başlıyoruz. Soğanımızı koyuyoruz. Sarımsağımızı koyuyoruz. Kuyruk yağımızı koyuyoruz. Etimizi koyuyoruz. Etimizi koyuyoruz. Kuru nane koyuyoruz. Karabiberimizi tuzumuzu koyuyoruz. En son zeytinyağımızı koyuyoruz. Hepsini de karıştırmaya başlıyoruz.
İçimizi hazırladık. Şimdi sarmamıza geçelim. Yapraklarımızın saplarını kesiyoruz. Sarmamıza başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Yapraklarımızın damarları içine gelecek şekilde sarıyoruz. Ve yarım kaşığı tatlı kaşığıyla içimizden koyuyoruz. Sarmamızı sıkı şekilde sarıyoruz. Dağılmaması için. Yapraklarımızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre pirincimizi koyuyoruz.
Son sarmalarımı sarıyorum arkadaşlar.
Benim pirincim biraz çok geldi arkadaşlar. Artmıştı biraz. Siz daha az pirinç koyabilirsiniz. Sizin isteğinize göre. Ve yaprağım Hatay usulü yapraktır.
Şimdi tenceremize diziyoruz. Saplarını atmıyoruz ve tencerenin dibine diziyoruz. Lezzet versin diye. Şimdi sarmamızı dizelim. Bitmiş hali arkadaşlar. Ve şimdi ocağımıza koyalım. Şimdi ocağımıza koyacağız. Bir tatlı
Suyumuzu koyalım. Suyumuz sıcak olursa daha iyi olur.
üç buçuk bardak su gitti. Kısık ateşte bir saat pişmesi gerekiyor. Tereyağımızı eritip üzerinde gezdiriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sarmamız yemeğe hazırdır. Size kesip göstereyim nasıl piştiğini. Görebilirsiniz. Tam pişmiş. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve yapanlara kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın.